Herkese selam arkadaşlar. Need for Speed Unbound Online'da görmüş olduğunuz gibi dördüncü haftanın görevleri artık açıldı. Bu görevleri yapacağız sizlerle birlikte. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese keyifli seyirler dilerim. Burada üç tane rakibimiz var. En son Aneçka ile yapacağımız yarış sonunda bir tane Nissan G T R R otuz beş olduğunu düşündüğüm bir araç kazanacağız arkadaşlar. Bu haftanın ilk görevi Chase ile başlıyor arkadaşlar. Chase'in görevleri şu şekilde. Ee, bir polis helikopterinden iki bin on beş model Mazda M X beş ile kaçmamız ve kurtulmamız gerekiyor. Heat dört ve daha yüksek bir seviyedeyken on tane polis aracını take down yapmamız gerekiyor. Yani Heat dört ve Heat beş seviyelerinde olacak. Ve Link Up etkinliklerinde üç roundda M V P olmamız gerekiyor. Yani, e, M V P listesinde birinci sırada ismimizi üç kere görmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim görevlere, neler bizi bekliyor sizlerle birlikte yaşayıp görelim. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, an itibariyle bir link up alanına geldim. Link up başlıyor. Bakalım üç round boyunca birincilik alabileceğiz mi? Evet, şöyle bir smash up görevlerimiz var. Aracın drift özelliğini birazcık açtım bu arada. yüzde yirmi drift ve yere basma kuvvetini en düşüğe getirdim ki link up görevlerini kolay bir şekilde becerebilelim diye.
Suspect just totaled their wheels, dispatch.
Şunları bir kırsam güzel olacak. Tamamdır. Şu anda iyi gidiyor gibiyiz. Şurada da var birkaç tane varil. Hedef dediğim gibi üç link up roundunda birinci olmak. Chase'in görevlerinden başarıyla ayrılabilmemiz için gerekli olan şeylerden birincisi benim için şu anda. Hayır!
What is with these people? Where'd they learn to drive?
Kaptırdık iyi mi? Birazcık daha erken nitrolasaydım çok güzel olacaktı ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Nitro takmamış mıyım ya ben bu arabaya? Aha aha gel buraya. Variller. Bu borunun içinde de vardı ya. O tepedekiler de gitti. Neyse şu anda iyi gidiyoruz. yüz yirmi dokuzun üzerinde seyretmemiz gerekiyor. Ve birazcık ne yapmam gerekiyor? Burnout ya da donut yapmam gerekiyor işaretli alanda. Şu yüz yirmi dokuzu ben bir bitireyim. İkinci turda bakarız o işe. Bir tur daha döneceğim.
Tamam, yeter bu kadar. Şimdi donat yapmaya gidiyoruz. Üstten alttan sağdan soldan donat. Ver nitroyu. Polis molis olmasın etrafta sağda solda. Bakalım M V, M, M, M V P olabildik mi? Polis için bir çekilir misin? Evet. İlk, ilk M P V'liğimizi aldık arkadaşlar. Geriye kaldı iki tane. Diğer iki görevimiz ne? Hemen bakıyorum. Tamam. Nitro görevimiz var. Speed Trap görevi var. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Hem Nitro hem Speed Trap. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Üstüme geliyor. Bilerek üstüme geliyor yapamayayım diye. Haysiyetsiz. Tamam, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Ver Nitro'yu. Speed Trap görevleri bitti. Şimdi sırada Nitro'lar var. Yani tek yapmamız gereken şey iki kere daha M V P olmak. Araba fena değilmiş bu arada ya. Yapabiliyoruz yani.
Patrol here.
Tamam, biraz drift.
Can't let you guys have all the fun.
Smash up. Smash up görevi geldi. Ah. Tutturamadık. Tutturamadık. <laughs> Tamam, bunu görmediniz. Sıkıntı yok. Hay senin gibi polisim ben. Hadi, vakit kaybediyorum. M V P olmam lazım benim. Hadi. Şu taraflarda biraz fazla şeyler var ya. Onları
Patrol here. We got nailed to the wall. We're out.
kaçırdık birini. Tamam, ufaklarla yetindik şimdilik. Şuradan şunu aldım. Buradan bunu aldım. Şunları şöyle birazcık yandan halledelim dedim ama zaman kaybı. Aha, orada var, orada var. Drift de yapmamız gerekecek. Şu anda hiç iyi gittiğimi düşünmüyorum. Birazcık drift'e ağırlık verirsem sanki biraz daha güzel bir şeyler yapabiliriz gibime geliyor. Şu tepede yine şeyler var. Variller falan var. Hem drift hem bunlar. Hepsini bir arada götürmeye çalışacağım böyle böyle. Iskaladım, ıskaladım, ıskaladım. Sıkıntı yok. Drift'e devam.
Watch it!
Gayet güzel. Haydi bebeğim. Onu da hallettik. Şurada da var. Biraz uçtuk, sıkıntı yok. Tam hedefe kilitlenmiş gidiyordum yine. Senin ona gücün yetmez. Ben de ıskaladım. Sağlık mağlık olsun. Adamın üstüne düştük vallahi. <laughs> İkimiz de şaşkınız. Bu arada drift bitmiş. Drift'e zorlamaya gerek yok. Şunları kırmaya devam. Var mı görünürlerde? Nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Suspect vehicle's a complete mess.
Evet, ikinci M V P'liğimizi aldık arkadaşlar.
Right, take this driver out.
Tamam, şimdi polis aracı halledeceğiz ve helikopterden kaçacağız.
Damn it! Suspect in my eye line. Let's take him down. We don't have much juice left.
yüz seksen yedi bin beş yüz dolar da para kazandık bu arada. Şimdi bana helikopter lazım ve polis arabası lazım. Bol bol. Ben buralarda takılıyorum şu anda. Uf. Neye uğradığını şaşırdı. Geriye kaldı sekiz polis arabası. O yine patlamadı mı ya?
Roadblock deployed.
Kafa kafaya girince biz daha çok hasar alıyoruz. O yüzden yanından falan vurmamız lazım. Tabii yakalanmak da istemiyorum bu arada. yüz seksen yedi bin dolar para söz konusu. Ay tüh.
You can all relax now.
Bayağı bir uçurduk arkadaşı ama bir şey olmadı. Neyse, sağlık mağlık olsun. Çıkıyorum yola. Helikopter geldi mi acaba?
Control, this is Interceptor. We're going after this one too.
Şu benzinlikte bir kendimizi bir yenileyelim. Tamam. Biraz da otobanımsı bir yerler lazım bana. Şuradan gözüme kestirdim. Şu köprünün devamındaki otobana çıkmak istiyorum.
Be advised, suspect entering towards the lake.
Aha, çıkışı kaçırdık. Çıkışı kaçırdık. Uçabilir miyim buradan? Çok güzel.
We're on the freeway and on the suspect's tail.
Şimdi onlar düşünsün. Gel pis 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 pis.
Deploying roadblock.
Taking some small hits here. I really hope that slows that creep right down.
Eyvah. Şu oyunu oynamaya başladığım tarih itibariyle çok nadirdir şu kapana girdim.
All units be advised. Perp has entered Underwood Garden. Cavalry's on the way. Stick with that suspect.
Belki iki, belki üçüncü. Hadi düzel, ne olursun düzel, ne olursun düzel. Allah cezanı vermesin son anda. <laughs> O da gitti. O da gitti sefere, yine bir kapan.
Spike strip slows them down.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. İkinci kez girince de düzeliyor muydu acaba?
Be advised, suspect entering Douglas Park.
Tamam araba, tamam araba. Başarırsın. Haydi, haydi. Tamam. Önümde bir polis arabası var. Onu da patlatacağım.
All right, everybody. Interceptor is here.
Bay bay.
Damn it! We're out!
dört oldu.
Reinforcements inbound. Stay with them.
They're attacking us!
beş oldu mu? Olmadı. Bu sefer, bu sefer yemezler abicim.
All units, we have a visual on the perp entering Southland Drive.
Kapandan kurtulduk. Escape verme, escape verme. Polisler. Gelin beni yakalayın.
Find this douchebag!
Neredesiniz lan? Oğlum hepsi nereye kayboldu? Allah manyakları, gelin siz bana lazımsınız. Gel, ne oldu? Diş geçiremediniz tabi, tırstınız değil mi? Sıpalar sizi. Bilerek atladım buradan aşağı. Benzinlik lazım çünkü. Atlamasam daha mı iyiydi? Kurtlar kuşlar sofrasına daldık. Yakınlarda benzinlik bulmam gerekiyor.
Spike strip up ahead should take this perp out.
Gas station. Yine otobana çıktık, tamam. Helikopterimiz de geldi. Çok güzel.
Be advised, suspect entering Douglas Park.
Tamam, tempoyu biraz düşürme zamanı. Bu arada link up görevini halletmişiz he. Ben olmadı sanıyordum ama olmuş. Şimdi bizim yapmamız gereken şeyler şunlar. altı tane polis arabası patlatacağız ve helikopterden kurtulacağız. Okey. Gidiyorum. Hasarım çok olduğu için şöyle dikkatli ve sakin bir şekilde. Heh, helikopterden kurtulma görevi de tamam. Geriye sadece dört ve beş heat seviyesinde patlatmamız gereken altı tane polisçik kaldı. Olmadı. Şunu bir halledelim. Halledemedik. Benzinliğe bir gireyim ben yine. Hasarım bir gitsin. Şöyle ufak ufak onlara bir hasar vereceğim.
Left in his dispatch.
All units, roadblock has been deployed.
Canavar gibi geliyor arkamdan.
The dream is off.
Ne yaptın sen bana ya?
Gearhead.
Vay hayvanat vay. Bekle. Ecelin olmaya geliyorum. Bekle bekle bekle. Aha. Bir şey olmadı.
We've regained visual on the target.
Önümüzde gideni yakalarız biz de.
Leaving the pursuit to refuel.
Gel bakayım sana şöyle saatte iki yüz yetmiş kilometre hızla bir koyayım da aklın başına gelsin. Çok az canı kaldı.
Okay, I need to get this I get
O da tamam. Arkadan bir tane daha geliyor.
Suspect last seen entering Rose Hill Drive.
Geriye kaldı dört tane polis aracı.
Damn it! Can't believe we lost it.
Gel gel. David değil.
Closing in.
Astral kedi. Fıtı fıtı fıtı.
Ah! Just took a big hit. This rat is really gonna regret meeting me today.
Seni patlatmamam gerekiyor ya. Kendi kendini öldürür şimdi geri zekalı. Geldiğimiz yöne geri gidelim mi?
Perp has hit the freeway.
Ya pis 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 pis. Neredesin? Nerede lan bu? Bak şimdi bana vuracak, ölecek ha. Tamam geldi bir tane.
Calling all cars. Interceptors on the scene. Patrol just got taken out of the fight.
Sen bir git. yedi oldu. Diğer arkadaş nereye uçtu? Sen ne yapıyorsun oraya? Pikniğe mi geldik? Beni yakalamaya mı geldik? Ben anlamıyorum. <laughs> Selamın aleyküm.
Just shook us hard. Gonna get my hands on them soon.
Gel gel. İşimiz var. Kaç tane kaldı dedik? Son üç.
This is dispatch. Roadblock deployed. We're sending the cavalry.
Gel gel arkamdan gel de şu arkadaşın yanına bir gidelim bakalım ne diyormuş.
Dispatch, patrol joining in on the chase too.
Hoppa.
Taken out of the pursuit.
Kaldı iki.
Dispatch, this son of a bitch just slammed us.
Yandan kötü darbe yedik. Kaldı bir.
And we lost them.
Our units just lost that suspect in Jefferson Hill.
Yok mu?
Racers nearby.
Yok mu sonuncusu nerede? Arkadan geliyor.
Dispatch, I'm in pursuit. We'll stop them, whatever.
Hallettim seni.
This is dispatch.
Tamamdır.
Do not let the perp escape.
Görevler tamam arkadaşlar. Şu link up'a gireceğim. Ondan sonra Chase'in drag yarışına başlayacağım.
That street racing asshole.
Hiçbir yere ayrılmayın. Ben bir link up yapıp geliyorum.
<laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görevleri bitirdik zaten. Görevleri bitirdikten sonra bir link up çıkmıştı. Onu kaçırmak istemediğim için hemen o arada bir link up yapıp geldim ben. <laughs> S seviyesinde yarışacağız artık herhalde. Gördüğünüz üzere ben de yeni görüyorum çünkü. S seviyesi drag yarışlarında Chase'le kozlarımızı paylaşmaya gidelim bakalım. Evet, S S S. Oo, S'te bakın neyimiz varmış. Dominic Toretto kasa Dodge Charger'la <laughs> Chase'in tozunu bir alalım bakalım. O ne lan? Lan ne oluyor? O bizim tozumuzu alacak ha. Bizim Charger biraz yavaş kaldı gibi. <laughs> Ama olsun. Neyle gelmiş o manyak? Crown Victoria mıydı o? Evet. O Crown Victoria ile drag yarışı. Enteresan. Her neyse geçelim biz kendi işimize. Kalkış bu sefer bir tık daha iyi oldu az öncekine göre. Şöyle saatte iki yüz seksen kilometre hızla arkaya bakarken görüyorsunuz ki hiçbir şey gözükmüyor. Görünmüyor. Gözükmüyor mu? Görünmüyor mu? Görünmüyor. Gözükmek, görünmek. Ne farkı var ki ya? Her neyse. Üçüncü turu da galibiyetle taçlandırırsak ne mutlu bize. iki yüz doksana kadar çıktık bu sefer yine. Gayet güzel bir birincilikle Chase'i listeden elemiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Sahi ben size şeyi gösterecektim değil mi? M X beşi nasıl modifiye ettiğimi gösterecektim. Hemen garaja geçiyorum arkadaşlar. Aracın özelliklerine bakalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, iki bin on beş model Mazda M X beşe yapmış olduğum modifikasyon şu şekilde. İlk başta kendi stok motoru var. Tabi bunu kullanmadım. Ee, motor swaplayarak başladım. En sondaki bir nokta beş litre üç silindirli üç yüz altmış dokuz beygir güç üreten hibrit motoru koyarak modifiyeye başladım. Ha, kimileri başarılı bulur, kimileri bulmaz ama benim hoşuma gittiği için ben koydum. Elite Crank Mili, yani induction'dı galiba. Süper E C U, Spor soğutma, Spor egzoz, Pro tekli büyük turbo, Nitro'ya dokunmadım. Ee, şase kısmında süspansiyon ve lastikler Elite Road olacak arkadaşlar. Yani benim yaptığım modifiye de bu şekilde. Frenlere zaten dokunmadım. Elite Clutch şöyle. altı ileri vites, zaten kendi üzerinde gelen vites kutusu da altı ileri. Diferansiyeli Elite olarak değiştirdim. Driftle dolan nitro ve kaymadan dolan nitroyu da koyduktan sonra link up'larda biraz daha verimli olması açısından yüzde yirmi drift'e çektim. Yere basma kuvveti de en düşükte ama yarışlar için şu şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Hani yüzde on drift, e, yere basma kuvveti yani downforce'da nötrde olacak şekilde kalabilir sizin arzu ve istekleriniz doğrultusunda sevgili dostlarım. Evet, bu bölümü de burada bitiriyorum. Umarım Chase'in görevleri hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir, güzel vakit geçirmişsinizdir sevgili dostlarım. Bir YouTube içerik üreticisinin en büyük motivasyonu izlenmek, beğeni almak ve yorum almak olduğundan dolayı eğer videoyu izlediyseniz videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yorumlar kısmında da sohbete beklerim sevgili dostlarım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Astral Kedi kaçar.